Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Masking. Arkadaşlar bakın biri bana anahtar göndermiş. Bir dakika, bir şey bakmam gerekiyor. Video açık. Arkadaşlar Kayazor'la yumağı birleştirecekmişiz. Bir dakika. Elimden kaydı, bir anda çıkasım geldi. Allah Allah, acaba neden oldu? Şupalala. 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 Yumak ve Kayazor. Yok olmadı. Kayazor oldu. Hayır, balkona gitmiş. <laughs> Ay. Hadi bakalım. Oo, güzel oldu. Uy. Kapatsak böyle oluyor demek. <laughs> Tekrardan açıyoruz. O animasyon acayip iyi.
Bakın. Onun gözü şimdi yukarı bakacak. Şimdi de kapatacak gene. Şu aşağıdakinden bahsediyorum. Parmağımı takip ediyor. Parmağım neredeyse oraya bakıyor. O zaman buz adasını artık kırık kocaman gözü alalım. İşte burada. <clears throat> Yanımda kedim şu anda poşetin üstüne oturuyor. Nasıl? Oha, az önce yaptığımı gördünüz değil mi? Bir dakika, beynim yandı acayip şu anda. Bakın. Ya. Bir de Beyazıt'ın adasında bir şey göstereceğim. Ay. Hava adasında Beyazıt'ın bir şey göstereceğim. Hava adasında kırık kocaman gözü alması imkansız. Yani şimdi. Hmm. Ha, bu adasında Beyazıt'ın bence kırık kocaman gözü vardır. Almadıysa yuh.
Ha bu burada. <coughs> Ben de bir an anladı zannettim. Böyle gözüm arıyor nerede nerede nerede. Şimdi Beyazıt'ın sözünlük barakasında ne var hadi bakalım. Tabii ki hiçbir şey, herkeste olduğu gibi aynı. Şimdi ben kendi ana sayfama gidiyorum. It says we are monsters, but I don't really care. Just keep your feet on the ground. Spam rock. <laughs> beş yüz saat boyunca tıklayıp alamamak. İnternet sadece iki tane vardı. <coughs> Hoppa! Ne oldu az önce hiçbir fikrim yok. Saklandım ben kedime, ondan dolayı benim bulabilirim bulabilirim beş yüz T L. Şaka şaka. Külün diye yaptım ya. Öhö öhö çok komikti. Çok komikti değil mi? Herkes çalışın. Çok komikti. Aynen öyle. Çok komikti. Aynen öyle. Just keep your feet on the ground and move your head all around. And this is just to share and move with the song to do. Lar. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de Ogur'u. Şimdi bu sefer hayır ya, hayır ya. Yarına kadar bunun bir de birazcık daha öğretmesi gerekiyor. Yoksa hiç şey olmayacak. O aydınlık adası güzel. İstanbul'un bir kedisinde oynar kediler ortası. Hı.
Bir kere flower üretme, bir kere flower üretmek çünkü kedimi seviyorsun, çünkü kedimi seviyorsun. Şarkımı beğenmeyene küsmem. Neden küseyim ki canım şarkımı beğenmeyene küsmem. Neden küseyim ki canım miyav miyav. Sıla çok, çok güzel bir kedidir. Unutmayın bunu. Size vere- verebileceğim en makul kedi teklifi budur. Akıllıca bir kedi. Akıllıca bir teklif. Kırık kocaman gözü açtığımızı görmek istiyorsanız dans edin.